Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Sesi biraz kısayım. 2 dakika şey alayım. Arkadaşlar, hesabım güzel mi? Max ben ya. Ben bunu oynamak istiyorum. Şaka şaka, bak bu bok gibi karakter. Nerede lan, şunu alayım. Gus nerede lan? Bende Gus vardı. Ha. Gus buradaymış. Bunu bilenler bilir. Ne lan? Çimenden amına <laughs> nokta nokta ederdi bu. Eğer bunun yakınındaysa ikiye bölünürdüm, bir de taş olurdun. Bunun özel gücünü bilmeyen yoktur.
It was written on your forehead.
Bu zıp zıp yeni geldi. Bu çok kötü. Yakınına gelirse seni doğrar. Bu Nani. Eğer bunun şu bücürüne yaklaşırsanız nane yersiniz.
Oğlum adamlar. Bak ses kapat.
Bak bak bak.
Olmamasını sağlayacaksın. Espri yaptığı
Tamam arkadaşlar, 2 dakika geldim.
Yani iyi olman için.
Arkadaşlar ben bunu alacağım. Lan zor. Max ben ya, Max ben. Ben küçükken oyuna girip girip çıkıyordum. Bundan puan kasa kasa şuralara geliyordum ha. Şunu hiç açamadım ha.
You better believe it.
Bakalım beleş ne var. Lan bu ne lan? Lan enayi jetonu lan. Bana kaç elmas var? 42 elmas var. Ben gideceğim, kendime biriktiriyorum. Arkadaşlar buna pusuyorum var ya. Bekleyin. Lan bu ne lan? Zor. O sırada Max liseye gidiyordur. O sırada kolyesi altın. O sırada kolyesi kağıttan yapmış fakir kız. İ i i. Happy happy. O sırada benim gülüş şeklim.
Ya sikeceğim seni o sırada.
Happy happy happy.
Bak mal.
Yine arkadaşlar ya yapılan işte çıkıyor. Böyle konuşup. Bak şu karakteri seviyorum. Sen de beni al. Hadi gidelim dedi. Biz gireceğiz, onlar mı bize girecek? Arkadaşlar çok kötü gidiyor. Yok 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 yok. Kaybettik. Zor dünya. Ya durun oğlum, köşe kapmaz oğlum. Eğlenmek istiyorsanız şuna geleceksiniz. Nerede lan dikici ha?
Come get it.
Bekleyin, birinci olmazsam bu karakter bok olacak. Biraz da kendi gücüme oynayalım. Ben şu bekle oğlum bekle, bende sniper gücü var.
This ain't my first rodeo.
Ben hiç ortaya gitmek istemiyorum.
Oh, my stars.
Bekle oğlum bekle. Bekle. Bekle evet.
Come get it.
Beğendim. Nerede? Dynamike. Abi nerede abi? Dede nerede dede? Dede neredesin dede? Bu bomba. Ya ben bunun üstüne oturmak istiyorum. Tamam artık inşallah tamam tamam. Ha buymuş lan. Ben bunu alacağım. Hayır hayır hayır. Çık çık çık. Ya o sırada Sigma. Bu ne lan? Güzel, bunların hepsi aynı anda bir çıkıyor.
Give me some sugar.
Dynamike her zaman işe yarıyor bunlardan. Bak beğeni attım bak.
Give me some sugar.
Şaka bak. Eski koz. Hayır ben buna girmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Maxine. Kameraman. Dün. Ha, sen yanında inşallah yoktur.
Adam. Lan adam mis gibi yere gitti ya. Dur ben bir tur daha oynayacağım.
Oyunu bitiriyorum lan.
Arkadaşlar çok güzel. Durun bu son elim. Eğer kaybedersem videoyu bitireceğim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah kazanırım, amin.
Ben de.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Video gibi oldu abi.